Ben kaleye geçmem. Ama bu sefer ileride oynayacağım ben.
Olmaz. Orada sırtı dönük adama ihtiyacımız var.
Korkma Şirin. Kapı gibi Fettah var örgüde. Top geçer adam geçmez.
Yani tabii geçen toplar da gol olur.
<laughs> Beğenmiyorsan kendin geçersin sen de kaleye Mehmetciğim.
Şu iki ağacı da kesmemiz lazım. Otoparkın girişini kapatıyor.
Kulübeyi nereye koyacağız o zaman?
Şurası iyi ama bir Osman abiye sormamız lazım.
Ne yapıyor bu adamlar burada? Bilmem. Amca ne yapıyorsunuz burada?
Sana ne lan?
Yürü git ha. Başka yerde oyna.
Burası bizim top sahamız. Siz gidin başka yere.
Oğlum yürü git.
Almayayım ayağımın altına. Yürüyün gidin.
Aa, belediye başkanı geldi. Başkanım! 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 Başkanım!
Merhaba çocuklar. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz. Ya şu adamlar bizi kendi sahamızdan kovuyorlar.
Neden?
Gidin başka yerde oynayın diye kovuyorlar.
Sahamızı açıyorlar. Baraka falan yapacağız diyorlar başkanım.
Öyle mi? Tamam. Siz bekleyin, ben bir konuşayım geleyim hadi. Ne yapıyorsunuz burada?
Hiç. Duruyoruz.
Gidin başka yerde durun. Çocukların top sahası burası. Kime diyorum ben? Hadi.
Oley! Helal olsun belediyemize. Başkan! Başkan! Teşekkür ederiz başkanım.
Rica ederim çocuklar. Merak etmeyin. Burası sizin, tamam mı? Kimse alamaz elinizden. Şimdi dilediğiniz gibi oynayın hadi.
Oley! En büyük başkan bizim başkan. En büyük başkan bizim başkan. En büyük başkan bizim başkan. En büyük başkan bizim başkan.
Haydi Aksaray, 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 Aksaray. Ajan, hadi çiftliğe.
Ben kaçar gençler.
Ya hep böyle yapıyorsun ama ya.
Ben ne yapabilirim Şirin? Ali abi.
Hop.
Bir gün gel de beraber oynayalım.
Oynarız oğlum.
Çıkışta kebap yeri ha.
Ulan o mide sana iki yıl yeter be Fettah, iki yıl be. Aksaray, Aksaray kalkıyor Aksaray.
Gel. Fettah gel.
Ana.
Ana.
Ne olmuş buraya böyle? Bir sürü araba var. Top sahamız otopark olmuş.
Ne oluyor lan? Ne bakıyorsunuz?
Burası bizim top sahamız ama.
Artık değil. Gidin başka yerde oynayın topunuzu.
Başka yer yok ki ama.
Lan yürüyün gidin. Asabımı bozmayın benim. Hadi.
Merak etmeyin. Burası sizin, tamam mı? Kimse alamaz elinizden. Şimdi dilediğiniz gibi oynayın hadi.
Ama belediye başkanı bize söz vermişti. Burası top sahası olarak kalacak demişti.
Başlatmayın lan belediye başkanınızdan. Hadi kaybolun.
Belediye başkanı ikidir yanlış yapıyor bize. Bir yamuk yapmasın.
Osman abiniz halletti o işi, rahat olun. Hem akşam belediyeden adamımız gelecek. O varken kimse bize posta koyamaz. Merak etmeyin.
Hadi çabuk gençler, belediyeye gidiyoruz. Biz başkanla görüşecektik.
Randevunuz var mı?
Yok ama istediğiniz zaman gelebilirsiniz demişti.
Ama randevusuz olmaz çocuklar, üzgünüm.
Ama...
Hadi çocuklar, gidin topunuzu oynayın siz.
Ne oluyor burada?
E, başkanla görüşecektik biz.
Başkan yok. Bir ay izne çıktı. Yerine ben bakıyorum. Siz ne yapacaksınız başkanım?
Biz top sahamızı otopark yapmışlar da.
Hadi çocuklar hadi. Siz karışmayın bu işlere. Sokmayın burnunuzu, aklınız ermez sizin. Ya kardeşim niye sokuyorsunuz bunları içeri? Çıkartın dışarı.
Hadi çocuklar dışarı. Hadi bakayım. Hadi çocuklar.
Alın bakalım. Alın bakalım.
Teşekkür ederim Ramazan emmi.
Sağ ol Ramazan amca.
Afiyet olsun.
Başkan olsa böyle yapmazsa atar da o adamları sahamızdan.
Bu işin içinde bir iş var. Yani bana anlattıklarınızdan anladığım kadarıyla öyle.
Kim bilir kimlere peşkeş çekecekler koca arsayı.
Hiçbir şey yapamayacaklar. Sahamızı o adamlara yedirtmeyiz. Gelin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.